Günaydın, bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün üniversitenin son yılı.
Abartma kız, ben de üniversitenin son sınıfındayken senin kadar heyecanlanmadım.
Senin tuzun kuru, bitirdin okulu, rahatlarsın, bu yıl sınavlar var, ben en iyisi şu taraflara bir yerlere bayılayım.
Sen bayılmadan önce git Rose'yi uyandır Jennie, sen de git üstünü değiştir, sonra sofraya gelin.
Jennie ve Lisa tamam der. Ho Rose, kalk bakalım. Rose. Bıktım ya, her sabah aynı şey, uyansana. Rose uyanmak bilmez. Lisa mutfağa gidip iki tava alarak Rose'nin odasına giderek tavaları sertçe birbirine vurur. Nine oldu, geldik mi?
Hı geldik.
Aşk olsun Lisa, uyuyan bir insan böyle mi uyandırılır? Tavanın sesine Jisoo ve Jennie odaya gelir. Bu neyin sesiydi, patlamama mı oldu, evi terk edelim. Jennie, hangi hayal dünyasında yaşıyorsun Lisa'ydı o. Tavalarım Lisa, seni MAHV edeceğim, hemen üstünüzü değiştirip sofraya gelin çabuk. Jisoo'yu hiç bu kadar sinirli görmeyen kızlar koşarak odadan ayrıldılar.
Daha fazla güzel Bangtan dizileri için abone olabilirsiniz.